Arkadaşlar, bugün sizlere bir Minecraft videosundayız. Bugün size haritada kendimizi işaretlemeye göstereceğiz. Şuradan yeni bir dünya açalım. Create olacak. İsmi harita olsun. Play diyoruz. Bir dünyaya giriş yapacağız şimdi. Evet, dünyamız açıldı. Şimdi öncelikle malzemelerimizi seçelim. Önce haritamızı alıyoruz. Boş haritayı. Sonra pusulamızı alıyoruz. Bir de anvil alacağız. İlk önce anvilimizi koyuyoruz. Yukarıya bakarak basıyoruz ve haritamızı yapıyoruz. Evet, benim skinim biraz korkunç gibi. Buradan yaptığımız haritayı alıyoruz. Şimdi anvil'e basarak ön tarafa yaptığımız haritaya koyup yan tarafına da pusulayı koyacağız. Bunun ismi pusulalı harita olacak. Üstüne basarak onu yapıyoruz. Sonra burada ve kendimizi görebiliyoruz. Çok eğlenceli bir şey oluyor.
Şuradaki diş gibi gözüken beyaz şey biziz, değil mi?
Evet. Yani nereye giderseniz gidin gözüküyorsunuz. Yaptığınız evi filan bulmak için de çok iyi oluyor. Evet, bu videomuzun sonuna geldik. Görüşmek üzere.